Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size tiramisu tadında nefis bir yulaf lapası tarifi getirdim. Şu kıvamın güzelliğine bir bakın. Gerçekten çok güzel gözüküyor. Tadı da çok güzel oluyor. Mükemmel bir şey bu arkadaşlar. Hadi şimdi yapmaya başlayalım. Malzemelerimiz: 1 su bardağından birazcık az süt, 4 yemek kaşığı yulaf, 1 yemek kaşığı labne, 2 tatlı kaşığı keçi boynuzu özü, 1 tatlı kaşığı granül kahve ve son olarak üzerine serpmek için birazcık kakao. Malzemelerimiz bu kadar. Şimdi yapmaya başlıyoruz. Ve size çok önemli bir tavsiye vereceğim şimdi. Bence granül kahve yerine 3-4 yemek kaşığı filtre kahve koyun. Demlenmiş filtre kahve tabii ki de. Çünkü bu granül kahve acı yaptı onu birazcık. O yüzden tadını beğenmeyebilirsiniz. Dediğim gibi filtre kahve koyun, çok çok daha güzel olacaktır. Şimdi gördüğünüz gibi kaynadı yulaf lapamız. Ve kıvamı gerçekten çok güzel gözüküyor. Hafif sıcağı çıktığı zaman labnesini ekleyeceğiz. Ve şimdi bir tık sıcağı çıktı ve labnesini ekliyorum ve güzelce karıştırıyoruz. Ve yulaf lapamız hazır. Şimdi üzerine birazcık da kakao serpeceğiz. Bu ara çok sık kakaolu yulaf lapası yiyorum. O yüzden birazcık ondan da sıkıldım. Bugün böyle farklı bir tarif yapmak istedim ve sizinle paylaşmak istedim. Şimdi şunun kıvamına bakın ve rengi de çok güzel. İnanılmaz güzel gözüküyor. Yemek için sabırsızlanıyorum. Siz de kesinlikle bu tarifi deneyin ve yorumlarınızı benimle aşağıda paylaşın. Destek olmak için de kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir sürü yulaf lapası tarifi çekmiştim. Onlara da kesinlikle bir göz atın. Özellikle havuçluya o mükemmel olmuştu. Onun dışında portakallı yaptık, sade yaptık, elmalı yaptık, kakaolu yaptık. Yani say say bitmez. Bu da bilmem kaçıncı yulaf lapamız oldu. Denedikten sonra dediğim gibi yorumlarınızı benimle paylaşırsanız sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere. Bye.